Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz. Haydi girelim. Kimle gireyim? Şununla gireyim mi? Ha, ben bununla girmek istemiyorum. Neyse boş ver. Arkadaşlar çok iyi oynamamız lazım. Bir kere ölürsek videoyu kapatmam lazım çünkü. Ya çünkü bir daha video çekmem lazım. Bir saatlik falan atabilirim bu videoyu arkadaşlar. O yüzden beğenin bu videoyu, like atın. Tamam arkadaşlar. Bunları yaptıysanız çok dolu. Kobra tamam. Arkadaşlar bunu yapacağım ben şimdi. Maymun. Maymun güzel. Ben nereden gidiyorsanız gidin. Bana fark etmez. Aa, kara adam. Ha? Ana. Tık dön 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 dön. Fake bu. <laughs> On üçüncü odada Hulk gelmiş bir keresinde bir tane çok şey gelmişti. Bunda da olmazsa. Ne demiştim ya? Ambush geldi bir de. Ambush geldi çünkü Ambush çok şanslı bir yerlerde. Şansıma da kıracağım zaten bir gün ya. Arkadaşlar bekleyin, şunun sesini kısıyorum. Kötü oynayabilirim ama yine de güzel oynamaya çalışacağım. Arkadaşlar baksanıza ya, bir de burada anahtar uğraşacağız. Arkadaşlar güzel oynuyorum. Şurada bir şey yok yok yok. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar güzel bir şeyler yapıyor. Aa, maymuncuğum varmış, unuttum ben. Şurada mı? Evet. Hadi gidelim. Nerede bu? Arkadaşlar rush gelirse buralara saklanacağım. Geliyor mu ki şu an? Arkadaşlar çok iyi bir şey. Tam gitti.
Arkadaşlar ben şuraya inip bakalım bir aşağıya. Ne varmış? Uzun süre konuşmadığım, birazcık hastayım. Parmağım şey bir de. İltihap kaptı parmağım. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar yine rush gelebilir. Unutmayın bunu. Ya Roblox havasına bak ya. Neyse. Ama ben yine de alırım o. Ne oldu? Arkadaşlar bekleyin iki dakika. Arkadaşlar bekleyin ya. Şarjı bitip duruyor bunun. Ya. Arkadaşlar birazdan geleceğim geri. Arkadaşlar yine girdim. Arkadaşlar birazcık zor oynuyorum ama ben hadi aç artık. Aç. Lazım.
Arkadaşlar yine mi bak? Bu ne bak lan? Bu nasıl bak arkadaşlar? El feneri buldum. Oley be. Dört tane şeyim yok da üç tanecik malzemem var. Bakın bir çıkamıyor abi ya. Şuraya. Şuraya. Buraya. Arkadaşlar ya özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla hep o gelip duruyor. Arkadaşlar köpek avlıyor bir de. Onu unutmayın. Aa. Garip. Şimdi ışık yanıp sönecek ve rush gelecek. Aha. Nasıl bileyim lan? Arkadaşlar çok şükür. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar geldim, aldım. Geldim geldim geldim. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar köpek alıyor, köpek köpek. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar çok iyi çok iyi. Heh, çok iyi gidiyoruz bak. <coughs> Arkadaşlar iyi. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Sek gelecek. Sek. Aa. Arkadaşlar koşuyor. Bak şimdi bak kızları suyunu. Güzel miyim, iyi izleyin ama bak. Aa koşu gelmedi. Hayır.
Şimdi koşu. Yine değil. Hiç. Ne? Açtım yine. Ya yine koşu değil. Arkadaşlar ya. Öf. Şuna bakayım. Yok bir şey. Neyse hadi hadi gidelim. Aha! Merhaba. Seni. Güzel güzel. Çok iyi ya. Arkadaşlar öldüm ya. Biraz zor yaptım ya. Arkadaşlar hemen arkamda öldüğüm için özür dilerim. Yeniden oynayacağım. Ya yeniden oynayacağım. Arkadaşlar Seek'e bakın. Seek'e bakın Seek'e. kırk üçüncü kapıya kadar gelmişim arkadaşlar. Arkadaşlar hmm, şunlarla binecektim de binmeyeceğim. Tek bineceğim artık. Ya da iki kişi binerim. Hadi arkadaşlar ya. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar geldim geldim. Bir şey yok. Şu an çok iyi oynamamız lazım çünkü son şansım bu. Hızlıca otuzuncu falan bölüme gelirim de o sorun değil hiç. Ya bir şey almayacağım. Diyecektim de almadım. Almayacaktım da. Arkadaşlar bakın bak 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 bak. Kapan. Giremedim be. Hmm. Nerede? Bak fena çıkarsa burada uçarım kafamla bir yere. Aha. Anahtarı aldım. Uraz daha bunları yaptığı için seviniyordu arkadaşlar. Uraz'ın kanalının ismini de vereyim. U. Ee, bir de alt tire as yine alt tire yirmi altı. Onun kanalına da abone olun. Kanalına abone olmazsanız da canınız sağ olsun.
Hadi gidelim artık. Açılır mısın kapı? Aa, baksanıza aşağı. Aha yine. Bak çok iyi oynuyorum. Ama güzel oynamam lazım. Arkadaşlar. Hmm, bayağı güzelim ben bu oyunda. Seek'e normalde ölmezdim ama şimdi bir öldüm. Uzun zamandır oynamıyorum. Çünkü doğrusu. Şaka yaptım. Be çok oynadım ben doğrusu. Her gün annemden doğrusu oynamak için telefonunu dileniyorum ondan. Bu arada şey geliyor. Rush geldi geçti. Arkadaşlar geçti bile Rush. Arkadaşlar keşke çakmak alsaymışım ya. Şuradan mı? Ya ne oluyor? Pıst. Yürü git pıst. Aha. Aha buldum kapıyı. Arkadaşlar. Ya bağırma artık. <coughs> Kafam şişti ya. Allah'ım. Köpek bağırıp duruyor bir de. O sıkıntı işte. Bakayım. Uuu, şanslı yer. Lan anahtar yerde. Lan. İki tane çakmak. Neyse çakmağı değiştirdim. Başka da bir şey yok galiba. Bekle bir de şuraya bakayım. Gitmeden bütün dolaplara bakacağım. Ama bugün tüm başarıları tamamlayacağız. Birazcık başarımı tamamladım ben. Arkadaşlar birazcık başarımı tamamladığım için yüz kere ölmeyi mi yapsam acaba? <coughs> Arkadaşlar o da zor ya. Dur şuraya dönüyorum. Yok burada. Yok bir şey. Buradadır kesin ya kapı. Lan yine yok. Ah delireceğim. Arkadaşlar zor birazcık oyun ama yine de güzel. Ama çok güzel oyun. Oyun acımasız. Yine gerizekalı geliyor. İki tane yaratık aynı anda. İki tane yaratık aynı anda geldi arkadaşlar. Gördünüz mü gözü? Göz çıktı, arkasından da rush geliyordu. Nerede lan? Heh, buldum.
Arkadaşlar yine eğildik. on beş dakika geçmiş. Az süre ya. <coughs> Bizim okulun teneffüs süresinden çok ama. Lan! Anahtarı tek attım arkadaşlar. Gördünüz mü? De şöyle fenere tek atsam. <coughs> Çok güzel olurdu da. Biraz zor çünkü. Ana! Niye mi? Seek'in olduğu yer ama bu sefer Seek çıkmıyor. Çünkü daha e, aşağıdaki bölümlerdeyiz. Ama pisleri bu arada. Ya pisçi bir yürü gitsin artık ya, değil mi arkadaşlar? Sinir oluyorum ben bu pis canavarına. Stray kendisi. Stray. <laughs> Çok iyi ya. Yanında da buz gibi ayran. Diyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Attı attı. <laughs> Yanında da buz gibi ayran. Namlunu bana bunu indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Attı attı. <laughs> Arkadaşlar altın çıkıp duruyor. Bir saniye bekleyin. Şuraya da açayım. Bekleyin bir saniye arkadaşlar. Geliyorum hemen. Arkadaşlar kapıyı birazcık açtım. Sinir oldum ya. Ama baksanıza. Arkadaşlar aa bir nereye girdik? Baksanıza ne güzel oynuyor ya. Lan o ne? O neydi öyle? Gördünüz mü arkadaşlar göz? Gözler çıkmaya başlasın. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz bu arada. Bu arada çok güzel gidiyoruz. Tırt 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 tırt. Arkadaşlar çok güzel ya. Güzel güzel. Hmm, rush geliyor sandım ama göz varmış. Ya gözler siz nesiniz ya? Puh size. Arkadaşlar ama güzeller ya yine de. Size de bir iyilik veriyorlar. Arkadaşlar koşu bölümü. Birazcık durdum. Çıkınca arkasından koşacaktım ve hile yapacaktım. Birazdan da size bir bug göstereceğim. Tabii geçebilirsem. Umarım geçebilirim.
Açıl. Arkadaşlar zor biraz. Biraz zor. Arkadaşlar yine ölmeyeyim. Ölmek istemiyorum çünkü. Arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim. Yine öldüğüm için videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.